Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'nin iki bin yirmi bir kadrosunu kuracağız. Arkadaşlar kalecimiz Altay Bayındır, yirmi iki yaşında, potansiyelli bir kaleci. Daha da çok gelişeceğini düşünüyorum. Sağ bekimiz arkadaşlar Gökhan Gönül, otuz beş yaşında ve çok tecrübeli bir futbolcu. Fenerbahçe'ye katkı sağlayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sol bekimiz Caner Erkin, otuz iki yaşındaki futbolcu. Fenerbahçe'yi tanıyor. Zaten güzel bir futbolcu. Novak yerine bence Caner Erkin oynar arkadaşlar. Stoperimiz Tisserand, yirmi yedi yaşında arkadaşlar. Wolfsburg'dan geldi. Bence Fenerbahçe'ye katkı sağlar. Diğer bir stoperimiz Lemos arkadaşlar. Mauricio Lemos yirmi dört yaşında. Kendini kanıtlarsa çok büyük paralara satılabilir. Fenerbahçe'ye de katkı sağlayacağını düşünüyorum. yirmi dört yaşında bu arada. Luis Gustavo arkadaşlar, Fener, bence Fenerbahçe'nin en iyi orta sahası ve en iyi oyuncusu, otuz üç yaşında. Fenerbahçe'ye çok büyük katkı sağladı zaten. Daha da sağlayacağını düşünüyorum. Diğer bir orta sahamız Jose Sosa, zaten Türkiye'yi tanıyor arkadaşlar. Ee, Beşiktaş ve Trabzonspor'da da oynadı, otuz beş yaşındaki futbolcu. Bence iyi işler yapacaktır Fenerbahçe'de de. Diğer ön liberomuz arkadaşlar Pelkas, P A Ok'tan transferi Fenerbahçe'nin. Bence güzel bir transfer. Bence Pelkas oynar ön libero'da. Diğer bu oyuncular da var arkadaşlar. Ozan Tufan ve Mert Hakan. Bence Ozan Tufan da çok fazla ilk on birde oynar. Mert Hakan da, ama Pelkas daha iyi gibi duruyor. Diego Perotti sağ, sol kanadımız arkadaşlar. Roma'dan transferi, otuz iki yaşında. Güzel bir transfer. Sağ kanadımız Nametiyam arkadaşlar. yirmi yedi yaşında Na-, e, Nametiyam. Bence Fenerbahçe'ye katkı sağlar. Forvetimiz Samatta arkadaşlar. Güzel bir transfer. yirmi yedi yaşında. İlk, ilk maçında da zaten iki tane gol attı. Kendini kanıtlayacağını düşünüyorum. Kadromuzda arkadaşlar Enner Valencia, Papisite ve Ademi forvet adayları en büyük. Kadromuz bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Para para değil de sanatımı güzel yapacağım. Arabalar amacımız.